Merhaba Kemal. Nereye geldin sen? Denize geldin. Hava güzel mi, değil mi?
Ama biraz sıcak.
Biraz güzel ve sen telestin denize girmek için, değil mi?
Evet.
Ayaklar yalın. Ama dikkatli olacaksın, dikkatli olacaksın. Oraya gitmeyeceksin. Orada baba var ve baba olta atmış, değil mi?
Elini basar kan çıkar. El döyse. Görmür ha bir.
Kemal oraya olmaz.
E tutsana.
Dur anneciğim. Gördün mü balık?
Yakında demek ki balık. Bize uzağa atıyoruz.
Tamam, o kadar gitmene gerek yok Kemal. Kemal gelir misin? Deniz çok sakin. Dalgası yok. Ve hiç kimse yok bizden başka. Bir olta var, bir baba var, bir Kemal var. <laughs> Başka hiç kimse yok. Var da böyle tek tük adam var Kemal. Gelir misin anneciğim? Nereye gidiyorsun? Gelir misin?
Tamam.
Ben öne fazla gidemiyorum. Sen geleceksin. Su güzel mi? Sıcak mı?
Sıcak. E, en derin soğuk.
Beğendin mi?
Ama burası sıcak.
En, en derini hangisi derin Allah aşkına? Oraya kadar hiç derin değil ki.
O, or, oraya kadar biraz soğuk. Burası sıcak.
Tamam. Şimdi gidelim. Oltamızı çekelim. Bakalım oltamız nerede? Tabii külek ananı uçurtmazsa rüzgar yani. Bakalım oltamız şurada duruyor. Evet. Bakalım çıkacak mı? Neyi bekliyorsun burada?
Kapat da birazdan yine çekeriz.
Tamam, rast gelsin. Öyle mi diyorlar?
Evet.
Yanlış mı dedim yoksa?
Uğur böceği.
Kemal, bu tarafa gelme ama anneciğim, tamam mı?
Geliyor, uğur böceği var.
Tamam. Suyu görünce dayanamayan Kemal. Soğuk mu anneciğim su?
Ama sezonu açtık.
Açtın mı sezonu? Ha, az e, öne git ki üşümeyesen diye. Çünkü orada su az, üşürsün sen.
Yok. Niye biliyor musun?
Su az anneciğim, üşürsün. Öne doğru gitsene, bana doğru değil. Öne doğru. Sen niye sef sağlırsan? Öyle yapma, öyle yapınca torpağı üze çıkar.
Kemal öyle yapmasana. Niye öyle yapıyorsun?
Ben bile girerim. Vallahi ben
Güzel mi? Sıcak mı? Soğuk mu? O zaman çabuk çık, tamam mı? Bak. Martılar da gelmiş. Buralar sessiz, sakin, çok güzel. Hem hiç kimse yok. Üşürsün anneciğim, biraz üst çık. Bana bakar mısın? Denizden çıkan bir köpek balığı. Bakayım gözlerine. Ay çok korkunç. İreli doğru geçsene. Kuyruğunu da gösterelim. Nerede kuyruğu? Kuyruğun nerede? Kuyruğun nereye geçmiş? He, kuyruğu burada, tamam. Tamam tamam. Çok mu soğuk oldu Kemal? Biz çok üşüdük, değil mi? Bir baksana, bakmıyorsun ki. Tamam, biz şimdi aynımızı giyineceğiz. Tamam mı? Bir hoşça kalın söyle. Çok üşüdüm ben arkadaşlar de. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.